Merhaba arkadaşlar, Loto Katan kanalıma hoş geldiniz. 2 haftadır burada herhangi bir video paylaşmıyoruz. Bu süreçte neler yaptık? Sizlerle kısaca biraz bilgi paylaşımı yapacağım. Size daha önce de söyledim, kanalı özelleştirip paralıya çevirdik. Burada üye olan yeni abonelerimle beraber aşağı yukarı 1,5-2 haftadır nasıl bir yol izlemişiz? Tanışma faslı, ondan sonra kanalın kurulması, tahminler ve kuponlar şeklinde devam ettik. 5. ayın 12'si 2020 tarihinde bu kanalı kurdum. Sabah 8 civarlarındaydı. Hayırlısıyla bana güvenip benimle yola devam etmek isteyen arkadaşlar aboneliklerini yaptılar. Grubu oluşturup merhaba arkadaşlar deyip Allah utandırmasın, grubumuz hayırlı olsun şeklinde ilk mesajımızı paylaşmış olduk. Ve dönüşler başladı. Hoş bulduk Yavuz Bey demiş. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Teşekkürler demiş. Bu şekilde size küçük paylaşımlarımda grubun oluştuğunu artık haber verebilirim. Ve hızlı bir şekilde diyaloglar güçlendi. Sayımız az ama güzel ilerliyoruz. Ondan sonra Mehmet Bey teşekkürler demiş. Biz teşekkür ettik kendisine. Peşine Emrah Bey. O şekilde Tayfun Bey. İlerleme başladı. Bu arada yeni analizlerimizde, videolarımızda, kuponlarımızda burada devam ediyoruz. Tek seferlik abonelikli arkadaşlar ve aylık abonelik arkadaşlar bu grupta yoklar. Onlara ben normal Instagram'dan yine atıyorum. Tereddüt eden arkadaşlar var. Abi grup kuruldu mu değil mi gibi soru işaretleri varsa grup kuruldu. Dediğim gibi 5. ayın 12'sinde ve devam ediyor. Şebnem Hanım var, Adnan Bey var, Ali Galip Bey bu arada ara ara göreceksiniz şeyler var. Katılanlar devam edecek. Bu şekilde devam edeceğiz. Saat 11'de şans topu vereceğim bilgisini paylaşmışım. Herkes bol şanslar diyerek başlamışız. Çok uzatmayacağım. Kısa kısa bilgi vereceğim. Mesela diyelim bu verdiğim tarih hangi tarihten göre 5. ayın 12'sinde şans topuyla ilgili bilgi paylaşacağım demişim. 11 gibi vereceğim demişim. Bir tane sayfa örneği atmışım mesela arkadaşlara. Bu koskoca sayfada tek bir şeyi anlattım. Misal örnek veriyorum 5. ayın 11'inde anlattık. 12'sinde anlattık. Çekilecek hafta 5. ayın 13'ü zaten tarih. Bu sayfada anlattığım bütün tahminlerdeki notlar birleştirdiğim zaman sadece 29 topunu ifade ettim. 29 topu geçen haftanın ne demişim? Tekrarda en güçlü top 29'dur. Kenarda dursun. 29 demişiz. Bir top bu şekilde anlatımlı bir şekilde vermişiz. Ne kadar detaylı anlattığımı görün diye bu ekranı veriyorum. Bu sarıyla verdiklerim mesela 2, 19, 21, 24, 25 ayın 13'üne gelen son çekiliş tarihindeki Kuponumdu. Bu toptan gelmeyeceğini söyledim ve en güçlü topun tekrar olduğunu söyledim ve bir top olacağını söyledim. Tekrar topunda da en güçlü topun 29 olduğunu belirttim. Bakalım 5. ayın 13'ünde ne gelmiş? 29 topu gelmiş. Evet arkadaşlar, tekrar topudur bu. Tekrar yapıyorum. 5. ayın bakın 12'sinde başlamışız. Bir ekran görüntüsü atmışız. O ekran görüntüsünün devamında da bakın çalışmayı ne zaman yapmışım görüyor musunuz? 6 Mayıs'ta yapmışım. Ekran görüntüsü sonuçta 5. ayın 13'ündeki topun 29 tekrar topu olduğunu paylaşmışım. Onun dışında herkes fikirlerini de söylüyor bizim kanalımızda tabii ki. Nazmi Bey'den işte yorumlar gelmiş. İşte bunlar çıkma ihtimali yüksek diye. Biz zaten her zaman fikirleri açığız. Bu konuda kimse kimseden üstün değildir. Herkesin kısmeti, bilgisi ne ihtiyacımız var. Bu grubun korunma amacı da zaten buydu. Bu arada burada biraz daha detaylı anlatmışım. Bakın 5. ayın 12'si. Genelde bir adet asal top var. Şans topuna şimdi şöyle bakalım demişim. Geçen haftadan çıkanlara bakalım. Geçen haftanın topları 22, 25, 28, 29, 30. Bunu kendinize girip bakabilirsiniz. 5. ayın 13'ünde çekiliş var. 7 gün geriye gidin. Altındaki çekilişe bakabilirsiniz sen. Ne demişim? Gelme ihtimali sırasıyla burada anlatmışım. 22 topu geçen hafta çıktı. 2 hafta 2 kere oldu. Bu hafta gelirse 3 olacak. Bu şekilde gelme ihtimali şu ana kadar 3 adet. Yani 980 küsür çekilişte 3 sefer böyle gelmiş. Yani ihtimal ne kadar düşük olduğunu gösterme amaçlı bu videoyu. Yani bu 22'yi anlatıyorum. Görüntüye baktığımızda 22 sayısının altındaki 3 olarak neyi ifade ettiğini görün. Mesela bakıyoruz. Bakın 22'nin altında 3. Anlatmak istediğim bu misal. Yani bunu ifade ediyor. Yani bunlara baktığınız zaman 29'un 24 defa. Yani şimdi 29'un gelme ihtimali 22'nin gelme ihtimali 1 mi? Değil. Tabi bu kombinasyonlar öyle bir anda çıkmıyor. Gördüğünüz gibi koskoca sayfa sadece 29 demişiz. Baktığımızda 29 topu en önde. Bunu not aldık kenara. Tabi arada yazışmalar var. Ben çok detaylı anlatmak istemem. Yine 5. ayın 12'sine devam ediyoruz. Bakın 7 veya 17 gelecek demişim. Yani bu topları bakıyorum. Ondan sonra 19 yok demişiz. Çekilişe bir daha tekrar dönüp bakalım. 7, 9, 29, 31, 33, 13. Hani toplar aklınızda kalsın diye söylüyorum. 32 favori bir top ama 30 topu kesinlikle yok demişiz. Bakın 29 ve 32 dönüşümlü oynuyor. Şimdi bakın burada ne demek istediğimizi anlayın. Hani bir kuponda 29 yazıyorsanız diğer hani aynı satırda 29 32 yazmayın. Dönüşümlü oynayın demek budur. 29 yazdığınızda 32 yazmayın. 32 yazdığınızda 29 yazmayın. Şeklinde. Bu iki topu döndürün demişim. Bir 29 bir 32, bir 29 bir 32 şeklinde. Çünkü yan yana gelmeyecek demişim. Mesela bakın 29 32 değil. 29 mesela 31, 29 34, 29 30 gibi. 30 yok demişiz bu arada. Şöyle bir not düşmüşüz 5. top için. Yani gelme ihtimalinde açısından 31 topu destek olarak yazın demişim. Hani 29 31, 31 32, 30 misal şeklinde 31 32, 29 31 şeklinde yazabilirsiniz diye anlatmışız. Bu arada Umut Bey arkadaşımıza da bir görüntü atmışız daha önceden. Mesela bu hafta için değil. O da bu görüntüyü sağ olsun bizle paylaşmış. Başkanım artık hissediyorum az kaldı. Hani birleştirilmiş kutuları nasıl hani Instagram'da paylaştım ben bunu. Bakın hani kombini yapın. Bu topları karın demişim. O kendisi güzelce karmış. Zaten hepsini de görüyorsunuz yan tarafta. O da hoş bulduk demiş aramıza. Tekrar böyle bir platformu oluşturduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Biz sevenlerle birlikte olmaktan çok mutlu oldum. Tekrar teşekkürler demiş. Biz teşekkür ederiz kendisine. Bu arada Kemal Bey ile böyle küçük bir not geçmişiz. 29 2 yan yana gelmez demişiz. 32 güçlü ama destekleyin demişim. 31 34 de destekleyin demişim. Çıkan top da 31 33 arkadaşlar. Yani 29'u destekleyin dedik dönüşümde. Mesela 29 31 34 demişiz. Çıkan top da 29 31 33. Bu arada küçük bir not daha vermiştik başta. Bakın. Yani şu tarihte verdiğim topa bakın. Yani 2, 4, 6 top vermişim. 7, 17, 9, 29, 32, 33. 32 güçlü ama 31 ile destekleyin demişim. 31 de 34 ile destekleyin demişim. Şimdi bakın 7, 17 çıkan top 7, 9, 29, 31. 7, 9, 29, 31. Tekrar dönüyoruz. 7, 9, 29, 31. 31 desteklediğimiz top 34. Çıkan top da 33. Güzel bir tahmin vermişiz. 5. ayın 12'sinde verdiğimiz bilgiler. Çekiliş tarihi de 5. ayın 13'ü. Bu şekilde 7, 9, 29, 31. Alt topun 4'ünü vermişiz. Bunu yan yana getirmek önemli olan. Bakın bir arkadaşımız bir kuponu yapmış. 7, 9, 31. Çok güzel. Hemen tık diye böyle şeyleri hani nasıl karacaklarını çok iyi yapıyorlar. Güzel oluyor. Bu arada işte ara ara Instagram'dan da paylaşıyorum. Hani mesela bakın gece saat 21.43'te atmışız. Ne demiş? Abi o 9 19 senin her zaman dediğin ilk geliyor, bunu yazacağım demiş. Yani 9 topu 19 topu. Ben 19'u gelmeyeceğini söyledim. Ama ilk söylediğim için bu gelme ihtimali var diye düşünmüş. Ama gelen top 9 doğru. 7, 29, 9, 17. Sonu 7 ve sonu 9 var bu hafta diye not düşmüşüm kendisine. Sonu 7 yani bu 17 olabilir, 27 olabilir, 7 olabilir. Bakın 7, 17 ağırlıklı demişim. 7, son 9 var. 9, 29. Yani 4 topun 3'ünü bir kutu içinde vermişiz. O da başkanım kesinlikle ben seninle yapacağıma inanıyorum. Teşekkür ederiz. Ben de inanıyorum. Çünkü 4 rakam kafadan çıkmış. Bu da güzel. Evet. Bu arada aşağı doğru devam edelim.
Ya yukarı ya yukarı. Bu ne demiş? Şimdi 5. ayın 18'inde şöyle bir esprili bir muhabbetimiz vardı grup olarak. 5. ayın 18'inde ben bir top söyledim. Gelmezse bileklerimi keseceğim dedim. Peşine Kemal Bey bir iki top söyledi. O da dedi ben gelmezse <laughs> kendimi keseceğim diye. Şimdi onlar hangileriymiş bir bakalım. Arka sayfada. O yüzden küçük bir not düştük. Bakın Kemal Bey ne demiş? 26-49 gelmezse demiş. Biz de 69 gelmesin demişiz. 69 gelmesin, bilekleri keserim. Kemal Bey de aynı şekilde 29 29 26 20 49 demiş. Bakın 26 geldi. 49 geldi ve 69 geldi. Hani beklediğimiz topların hepsi geldi. Güzel bir kombin oluşturduk. Çok bir detaya girmek istemiyorum, sıkılmayın diye. Neler yaptığımızı görün amaçlı. Burada arkadaşlar fikirlerini söylüyor. Bakın arkadaş bir fikrini söylüyor. Ben 17 yok eleyin diyorum. Yine bir fikir geliyor. 33 yok diyor, eleyin diyorum. Bakın bu 5. ayın 20'si ile ilgili. Bakalım 5. ayın 20'si çekilişiyle ilgili ben bir tüyo vermişim. Küçük bir not var burada. Bakın 17 yok demişim. 17 var mı? Yok. Hani o arkadaşın verdiği kupona göre. Bakın yine 33 demiş. 33 yok demişim. 33 var mı? Yok. Ve altına küçük bir not 32 olur mu demiş. Ben ondan sonraki notu size paylaşmak istiyorum hemen. Net bir şekilde bakın benim net fikrim 30'lardan top yok. Ama yok ben yazacağım diyenler 32-34'ü öneririm. Net fikrim 34 yok. Son top mesela 25 olma ihtimali var ya da 28. Hani 28'i geçmeyecek mesela manasında. Hani 29 yok gibisinden. Bakın 30'lar net fikrim yoktur. 30'lar yoktur. Maksimum dediğim gibi geçmedi. Bu haftaki biz bu 2-9-14'e kardık. 20-27 kombinde mesela örnek veriyorum bir kupon göstereceğim. Nasıl kaçırdığımızı görün diye. Normalde bizim tahminimizde 4 ile 14 yer değiştiriyordu. 4 ile 14 yer değiştirseydi biz epey bir 3 artı 1 de verecektik. Mesela 2, 9, 14. Gördüğünüz gibi bakın 2, 9, 4 normal 4 ile 14 yer değiştirmiş. Bir sonraki kuponumuzda bu 10 komple 14 çünkü. 2, 9, 2, 9, 14. Bakın 25, 29 çıkan sayı da aşağıda <laughs> Şebnem Hanım biraz üzülmüş galiba. 20, 27. Bakın iki grubu da bulmuşuz. Yani çok yakın gidiyor. Bu arada ne demişiz? 6'lar 7'ler havada uçuşmuş. Evet. Bakalım kaç var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Araya bir tane 10 numara da serpeyim. Hani kuponları görmek isteyenler 5. 25'i.
Başına Y koyuyorum. Y yıllık demek arkadaşlar. O yüzden Y koyuyorum. Bakın Şebnem Hanım'a bir kupon atmışız. Geçen hafta en son abone kupon kendisine gitmişti. Bu hafta şans topunda ilk kuponu kendisine paylaştık. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 TL'lik bir kupon gönderdim kendisine. Kendisi yetiştirememiş. Şu kupona dikkatli bakmanızı istiyorum. Çünkü bu kuponların içinde 3'ler ve 4'ler var. 3 ve 4 var. Yani 3'lerden birkaç tane var. Biraz büyütüp bakayım ekran görüntüsü alabilirsem. Evet. Bakalım nerede? Bakın şu kutucuğu görürsünüz. 3, 11, 23, 31 topu gelmiş. 4. Yetiştirememiş kendisi. Yani 3 de var. Bakın mesela örnek veriyorum. Buraya baktığınız zaman bakın. 11, 23, 31. Tekrar başka bir kutuya bakalım mesela örnek veriyorum. 3. Bakın 3, 11, 21, 3, 11, 3, 11, 3, 11, 31. Hani çok yakın dönmüş. Başka 3, 11, 23. Yani her benim kutuda 3 var zaten. Bakın. Güzel kombin yapmış. Dediğim gibi böyle oynamış. Yetiştirememiş. Yetiştirse burada 4'ü var. Sıkıntı yok. Başka bir arkadaş. Evet, çekiliş sonuçlarını da burada görüyoruz. Ne çıkmış? 3, 5, 11, 23, 31 ve 13 topu çıkmış. Bunlar da güzel. Çok iyi. Umut arkadaşımıza kaç bilmiş bakalım. Umut arkadaşımız da 11, 23, 31. Evet, topları bulmuşuz ama sağından solundan misal. Hepsini işaretlememiş. 11'ler 23'ler yine var. Yavuz Bey'de ne var bakalım. Yavuz Bey'de 3, 11, 23, 31. Hop 13 aşağıda. Bir yukarıda olsa 4 artı 1. Kaçan top. Bakın güzel. Evet. Bunu göstermiştim zaten. İşte Şebnem Hanım da fark etmiş. 3, 11, 23, 31, 4 var. Oynamadığım yerden çıktı. Yetiştiremedim. Sağlık olsun. 3, 11, 23, 13 var. Bakın. 3 artı 1 var. 4 var. 3 var. Bir tane 4 artı 1 ucundan kaçırdık. Hani bir alt bir üst olsa olay bitiyor. 3, 11, 31. 3, 11. Bakın 3 full. 11 full. Normalde bu 21'e takılmışım. Ben bunu genelde 21, 22, 23 yapsam, bakın 21, 22, 23 yapsam bu yine 4'e denk gelme ihtimali çok yüksek. Aşağıdaki kuponda da 11, 23, 31 var. 3, 11, 23 var. 31 yukarıda kalmış. Bakın 32 yazmışım. 3, 11, 23, 31 olsa yine 4. 3, 11, 23, 32. Ha, 31'ler aşağıda kalmış. 32 yukarıda. Kısmet işte. Olsun. 3'ler yine havada uçuyor. Bakın şu top 33, 3, 11, 23, 31. Bakın 1 TL'lik. 1 TL'lik kupon. 3, 11, 23, 31. Güzel. Bu arada yeni kurduğumuz dediğim gibi Loto Katan'ımızın WhatsApp grubu. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar, katılmak isteyenlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yakın zamanda daha çok ismimizi duyacaksınız inşallah. Herkese bol şanslar diyorum.